Dumanlı da bozkır dağlar dumanlı, semiz semiş alamamış zavallı. Dumanlı da bozkır dağlar dumanlı, semiz semiş alamamış zavallı. Herkese selam. Ben Zeki Cesur, Cesurfarm'dasınız. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Yani bu ne anlama geliyor? Biz işlerimizi bayağı kolayladık. Hatta neredeyse bitirdik sayılır. Şu anda ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Sizlere hemen bundan da bahsedeyim arkadaşlar. Ee, buğdaylarımızı ektik biliyorsunuz. Şimdi buğday yerlerimizin e, sulamasını gerçekleştiriyoruz. Yani güzleme dediğimiz olay. Yani güzün ki çıkış suyunu veriyoruz. Can suyunu veriyoruz ki e, baharın bize artı verim olarak, çıkış olarak dönebilsin. Attığımız tohumun tamamını alabilelim. Fare, sıçan yiyeceğine biz yiyelim diye şimdiden çıkış suyu veriyoruz. Ektiğimiz günlerde yaklaşık Anadolu'da beş gün sağanak yağmur gösteriyordu. Çok yüksek oranlarda. Sonra bu artık ben de inanır oldum bu helikopter uçak davasına. Bizim yağmurlar oğlan gitti, oyuna gitti, çoban gitti, koyuna gitti. Mevlam ne eylerse güzel eyler diyelim. Yağış gittiği için mecburen e, sulamak zorunda kaldık. Pancar yerine ektik biliyorsunuz. Ve toplamda tamı tamına altı çeşit tohum ektik. Şimdi araziye gideceğiz. Sizlere bundan da bahsedeceğim zaten. Bir de garajımızın yeni bir üyesi var. Şöyle e, sizlere bu videoyu onun için de açmak istedim. Güzel bir alet. Aslında bizim ihtiyacımızdı hem dükkan için artık zaten şart oldu da e, hem de arazilerimize rahatça gidip gelebilmek için güzeldi. Düldülü satmadım. Düldül duruyor şimdilik. E, güzel bir taliplisi çıkarsa, hoşuma giderse adamın şöyle tipi yapısı satarım. Ya dese satmam. Benim için kıymetli bir araba. E, durum öyle. Yani düldül gitmedi ama bülbül geldi. Bunun adını da bülbül koydum. Güzel de bir düdüğü var. <laughs> Mitsubishi L üç yüz doksan dokuz model. Yeni kesildi. Kasası sıfır. Döşemeleri falan da güzel, yeni yapılmış. Şimdi araziye gidince bunu da görürsünüz. Gösteririm zaten. Hadi gelin. Tarlada görüşürüz. Evet. Pek saygıdeğer Cesurfarm ailesi. Dediğim gibi şu anda buğdayımızın güzleme suyundayız.
Böyle sizlere bir seyir keyfi yapayım dedim. Bir saat kaldı. Bir saat sonra vanalar değişecek. Şöyle göstereyim komple tarlayı. Birer atlamalı şekilde serdik. <clears throat> Bütün hatlar mesela bu tarafa gelecek ve tarla bitecek. Yani şu an komple suluyoruz yarısını. Sonra yarısı bittikten sonra tüm hatları aktarıp bir kere daha sulayınca bu tarla komple bitiyor. Burası toplamda doksan sekiz dekar bir e, alandan oluşmakta. Şu anda yaklaşık yetmiş beş dekar civarında Basillo ve Basillo'nun dışında burada arkadaşlar e, yirmi iki dekar civarında da denemelerimiz var. Sizlere bundan da bahsedeyim. Alptarım Halis ekmeklik. Çeşitlerimizin hepsi ekmeklik bu arada. Ondan sonra ikinci, üçüncü sırada arkadaşlar Alfa Tohumculuğun Falado ve ondan sonra merakla beklediğim bir firma daha, bir tohum daha var. Onu da size bahsedeyim. Ee, Alkantohumculuk, Michalengelo, Tiaepolo ve Georgia diye arkadaşlar ekmeklikleri. Bunları da açıkçası merak ediyorum. Ee, toplamda altı çeşit olmak üzere bir demonstrasyon sahası kurduk. Bu saha yaklaşık olarak e, şu görmüş olduğunuz ileride evin o aralarda. Şimdi inşallah buraya dükkanla birlikte, yani bizimle çalışan e, çiftçi abilerimize, kardeşlerimize güzel bir seyir alanı inşa etmek için bunu yaptım. Ve burada hangi tohum hangi evrede daha güzel gelişme sağladı, bunu da şeffaf bir şekilde e, bahsedeceğiz. Ve ardından Allah nasip ederse iyi olan tohumun bayiliğini alıp tohumunu satmayı planlıyorum. Düşüncem bu şekilde. Evet, bu arada şurada patlak var, onu ben de görüyorum. Ama hat çalıştığı için ona gidip değiştiremedim. Artık bu su bitince ondan sonra onu değiştiririz. Orada bir tane patlak var, ben de görüyorum. Lütfen patlak var diye yazmayın. Evet ve yeni aracımız Mitsubishi L üç yüz yeni kesildi. Sıfır kasalı. Şöyle göstereyim. Tabii hemen ismimizi de yazdık. Olmazsa olmaz. Önünde de yazıyor. Şimdi hem araziye gidebiliyoruz. Hem e, tam bir çiftçi dostu dizel. Şimdi biliyorsunuz doğal gazlı olduğu için bizim burada da petrol problem. Her seferinde gaz almak için on sekiz kilometre yol gidiyorduk. Artık böyle bir şeye ihtiyacımız kalmadı. Evden doldurup doldurup sürüyoruz. Zaten anam babam kara motor var üstünde. Onun için bize bir ihtiyaçtı. Kasası yaklaşık üç metre civarlarında. Dediğim gibi sıfır. İçini de yeni yapılmış.
Şöyle göstereyim. Gayet güzel, temiz bir araç. Hanemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Biliyorsunuz burada da dükkanımızın ismi var. Yıllardır hayal ettiğim oldu. Yani kırk yılda olmayan kırk günde olur diye bir laf var ya. O tarzda bir laf var. Gerçekten bu gerçekleşti. Bu benim yıllardır hayalimdi. Ama her zaman Allah'tan şunu da istiyordum. Allah'ım hani olsun ama ne zaman doğru vakit, doğru zamana gelirsek o, o gün olsun. Yani dükkan açmak aslına bakarsanız zor bir iş değil. Belli bir miktar parayla, yani çok cüzi bir miktar parayla herkes dükkan açabilir. Ama ben her zaman doğru zamanı bekledim. Ve doğru zamanın ben bugün olduğuna inanıyorum. Tabii şimdi birçok kişi şu görüşleri olabilir. Ya Zeki zaten su bitiyor hani vesaire, problem yaşama, yani dükkan için problem, az müşteri olabilir vesaire gibi düşünüyor olabilir. Şimdi biliyorsunuz bizim kitlemiz zaten sizlersiniz. Ee, dışarıda da çok fazla tanıdığım insan olduğu için yani ben dışarıdaki insanlara da aslında bir nebze yardımcı olmak için bu dükkanı açtım. Allah'ım inşallah hepimizin betini, bereketini içine koyar. Mevlam e, güzel insanlarla karşılaştırsın diyelim. Ah, yoruldum. Güzel bir sezon geçirdik bu arada. Benim için bereketli güzel bir sezondu. Allah'a şükür. E, tüm verimlerimiz güzel oldu. Pancarı çok soran olmuş. Şimdi Instagram'dan ve Facebook'tan takip edenler bilir ki o zaman da söylemiştim zaten. Çok kötü hastaydım. Sesim hiç çıkmıyordu. Böyle diye çıkıyordu sesim. Hiç sesim yoktu. O yüzden pancar videosu çekemedik. Yani onun için kusura bakmayın. Ben de çok ümitliydim aslına bakarsanız. Ee, ama pancar videosu olmadı. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, toplamda yani bu bizim net e, pancarımız, firesini vesairesini düşününce bize kalan pancarı söylüyorum size. Dekara net on iki bin üç yüz yirmi kilo arkadaşlar verim aldık. Ee, yaklaşık olarak beş altı araba çumra şekere yolladım. Onun da polar ortalaması on altı seksene geldi. Ee, yani bunun içinde işte on altı doksanlar vardı. Bir tane on yedimiz var sadece. Gibi gibi gibi. Yani on iki bin üç yüz yirmi kilo artı on altı seksen polarımız var. Allah'ımıza şükürler olsun. Büyük ihtimalle bizim burada şimdi polar muhabbeti yok. Kantarın ortalaması var. Yaklaşık beş altı tane de, de, numune aldıktan sonra çıkan sayıları işte kaç numune aldılarsa ona bölüyorlar. O da yaklaşık on altı on altı buçuk bantlarına geliyor. İnşallah burası da güzel, yüksek gelecek. Bu sene pancar verimleri yani şöyle genel duyduğum güzel. Mısır'da, İç Anadolu'da özellikle bizim yaşadığımız bölgede büyük bir çöküş var. Yani sekiz yüz kilolar, bir tonlar çok fazla. Ee, o yüzden Allah herkesin kalbine, gönlüne göre versin arkadaşlar. Şimdi şu üstümdeki Polar'ı görmüş olabilirsiniz. Bunu da kısaca size açıklayayım. Arkadaşlar dört beş Aralık'ta Burha, Bursa Orhan Gazi'de düzenlenecek olan e, Global Summit. Yani bu ne anlama geliyor? Özellikle hayvancıları ilgilendiren bir etkinlik, e, bir söyleşi, bir bilgi alışverişi diyebiliriz. Gerçekten alanında profesyonel insanların bir araya geldiği, e, gerçekten böyle sizlere ilham olabilecek insanların bir araya geldiği çok güzel bir etkinlik. E, Allah razı olsun, bu etkinliğe beni de davet ettiler. İnşallah dört beş Aralık tarihlerinde Burha, Burha diyorum habire ya, Bursa Global Summit'teyiz. İnşallah aranızda müsait olanlar varsa bekliyorum. Instagram sayfalarından ulaşım sağlayabilirsiniz. İki gün bir etkinlik olacak. İnşallah sizleri de aramızda görmek isteriz. Hadi gelin şimdi evin oraya doğru gidelim. Şimdi burada herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Hani ben boru çıkar, tabanca durur vesaire diye bir saat önce geldim. Allah şükür öyle bir sorun yok. Biraz evin oraya gidelim. Orada biraz eğleşelim. Ondan sonra Allah izin verirse işimiz bitiyor zaten. Yani burada vana çevireceğiz. Artık sizi ona koyar mıyım, koymaz mıyım bilmiyorum. Çok uzun bir video yapmak istemiyorum. Sonra sıkılıyorsunuz, izlemiyorsunuz. Hadi gelin geçelim. Evet dostlar, senedin günü geldi. <laughs> Biliyor musunuz bu ara şey var TikTok'ta, Albey, Malbey, e, böyle maymunlardan tırcı falan yapıyorlar ya. O hep böyle giriyor videolar, oradan aklıma geldi. Kendimi de maymuna benzettim bu arada. Arkadaşlar bir yarım saat kırk beş dakika karavanda biraz kestirdim. Çünkü sabah altı buçukta gelmiştim buraya, daha hava böyle karanlıkta. Hatta vanalar böyle buzlanmış, dönmüyordu. Yani o kadar soğuktu geldiğimde. Erken de kalkınca biraz uykum geldi. Biraz kestirdim şimdi burada. Ee, şimdi vanamızın saati geldi. Şuradan çizmelerimizi giyeceğiz. Yavaş yavaş yürüye yürüye arkadaşlar vanalara gideceğiz. Şöyle arabayı şuraya koyacağım. Sonra çizmelerimizi giyip gelelim. Hadi bakalım. Vanada görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan Aralık geldi, hala çizme giyiyoruz ya. Kurban olduğum ver şu rahmeti gayrı ya. Vallahi fatura ödemekten, elektrik parası ödemekten yıldık ya. Neyse, selamünaleyküm. Evet. Şu sistemi anladınız mı? Bakın birer atlamalı seriyorum. Komple bütün tarlayı bitiriyorum. İki gün falan sürüyor. Sonra Afgan ne bulursa artık işte Ur- Urfalı, Afgan bir şeyler buluyoruz. Ee, eleman bizi burada yaygın, onlar çalışıyor. Hatlar komple bir kere şuraya koyuyoruz ve tarla bitiyor. Yani buğdayımızın sulaması bu şekilde olacak. Allah'tan bir mani gelmezse. <coughs> Saçlarım uzadı. Sakallarım da karıştı bu arada. Ya şunun sesini sevmeyen var mı aranızda? Hay maşallah. İşçi gibi çalışıyorlar yemin ederim. <clears throat> Şimdi şuraya boruyu sererken bir tane eksik koymuşlar. Onu bir takalım. Hani buraya mesafe var diye yapmışlar da artık ben onu e, bir tarafa doğru çevireceğim. Şimdi şu akıllı da ben canım. Şunu çıkaralım aradan. Hı. Ay, oraya tabanca takacaktık, onu unuttuk. Böyle çalışsın ya. Şu zaten burayı sulayacak. Bunu da niyetim şuraya takmak ki yola ıslatmayalım. Ben yolu ıslatanlara sövüyorum. Kimse bize sövmesin. Onu. Tövbe yarabbim. Hı. Şimdi durum böyle. Şura biraz yakın olacak da artık yapacak bir şey yok. Şurada çalışsın ya, zarar mı edeceğiz? Hı. Şimdi hatları yeni kurduğum için komple e, tabancalar açık. Yani vanaları çeviriyorum, ardından e, pisliği akıyor, sonra takıyoruz. Durum öyle. Hadi ben vanaya gideyim, orada görüşelim. Evet abiler. Hatlarımızı açıyoruz. Açtık. Ve işte borular hep çekmiş güneşten. Biraz da borulara peştek gelmiş. Önce iki buçukları serdik. Sonra ana boruyu serdik. O da işte bazen böyle sıkıntılar doğurabiliyor. Evet, düzeltiriz, sorun yok. Heh. Evet. Ekimden önce merdane çekmenizi tavsiye ederim. Yani tarla hazırlığını neyle yapıyorsanız arkasına bir merdane takın. Ekimden sonra da ya da ekimle beraber artık üzerinize takabiliyorsanız merdane yine çekin arkadaşlar. Sağlam bir tohum yatağı hayat kurtarır diyelim.
Evet, bu arada patlak yer burası. Artık şu hatlar bittikten sonra yapacağım. Hiç uğraşamam şimdi. Yalnızım bir de. Bir de bunu sökersem buradan takamam şu an. İçi su dolu. Ama bakın burası yarılmış. Önemli değil. Suyunu güzel alır da. Yarına çekmiş olur zaten. Şu hatlarımızı kapatalım. Hadi ben bunları yapayım. Başta görüşürüz. Evet, bu şekilde temizlik işlemi yapıyoruz. Ama şu an geliyorsan bana elini ıslatacak. <laughs> Anam. Oo, tabanca batmış. Tabancanın ucu kopmuş. Şöyle bir yıkayalım içini. Akıllısını. Şimdi şöyle taktık arkadaşlar. Şunları ayarlayalım. Şu tarafa çok istemiyor. Okey. Şimdi bu işlemi de gördünüz. Canınız sıkılmasın. Ben hemen şunları da kapatayım. Daha üst tarafa yürümem lazım. Evet arkadaşlar, sonları kapattım. Şöyle kontrol ede ede yukarıya doğru çıkıyorum. Şu an o kadar güzel bir koku var ki tarlada. Böyle mis gibi toprak kokusu kokuyor. Laf olsun diye değil. Valla benim diyen parfümden gönüllü, yemin ederim. Emek kokuyor, emek. Evet. Şimdi buğday sulamanın faydaları. Arkadaşlar bu dönemde sularsanız hem attığınız tohumun tamamını, yani neredeyse yüzde doksan sekizini çıkarmış olursunuz. Ee, ne demişler? Çok koyunun çok kuzusu olur. Yani bu da size yol, su, elektrik olarak harman vakti geriye gelecektir.
İkincisi, tohumunuz şimdi çıktığı için tam kökünü güzelce atacak ve Allah nasip ederse üstüne güzel bir kar yağarsa fıstık gibi kış uykusu. Ondan sonra çok güzel köklenme yapar. Ve bu da baharın erken susamamaya, hastalık risklerine karşı sizleri korur. Bu tarlayı ekerken tarlanın tamamında İndigo i otuz dokuz kullandık. E, artılar zaten saymayla bitmez. Şimdi hem dükkanımızda da satıyoruz, e, hem de kendimiz kullanıyoruz tabii ki de bildiğiniz gibi. Yıllardır olduğu gibi. Önce kendimiz deniyoruz, sonra size tavsiye ediyoruz biliyorsunuz. Çok güzel bir köklenme yapıyor. Harika bir ürün. Amerikan malı İndigo i otuz dokuz. Hem buğdaylarınızda hem de mısırınızda, ayçiçeğinizde, nohutunuzda kullanabileceğiniz bir ürün. Gerçekten muazzam. Evet, bakın sona yaklaştım. Şu an yürüdüğüm yer yaklaşık üç yüz metre. Biraz o yüzden nefes nefese kalmış olabilirim. Hakkınızı helal edin. Şimdi buraların suyu da fazla. Ben buralarda takayım. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. Allah'ın izniyle Bismillah dedik, hatlarımıza bastık. Gayet güzel oldu. Şimdi sizlere bir de şunu göstereyim. Yani eğer kendi kuyunuz varsa hala şu uygulamayı kullanmıyorsanız gerçekten hata ediyorsunuz. Şimdi bakalım kaç saat sulamışız diğer hattı. Evet, dediğim gibi yedi saat elli iki dakika. Gayet güzel. Bu arada şu bara takılmayın. Barın e, fişini sağ olsun arkadaşlardan birisi üstüne oturmuş, ezmiş. Şu an barımız yanlış. Bakın burada aktif, reaktif hepsini de gösteriyor, kapasitif. Kaç amper çektiği, kuyunun gelen voltajları, elektrik enerjisi. Yani gerçekten muazzam bir program. Şimdi sizlere bir de şunu göstermek istiyorum. Bakın bu yılki kullandığımız toplam saat. Yıllık diyelim. Toplamda arkadaşlar pancarın çıkış suları, pancarlar vesaireler dahil bin elli saat su kullanmışız. Şöyle görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Ee, seneye iki planlamanızı da bu program üzerinden halledebilirsiniz. Yani PowerStat. Tabi bunun için önce cihazı almanız gerekiyor. S T F'nin, S T F markasının PowerStat e, cihazını. Sizlere de eğer alacaksanız bu konuda da yardımcı olabilirim. Öncülük edebilirim. Bilginiz olsun.
Maşallah suyumuz Allah'a çok şükür aynı bıraktığımız gibi ama muhtemelen yıl başlamadan e, buraya bir iki boru daha atarız gibime geliyor. Evet, kısa bir vlog yaptık sizinle. Pek de kısa olmadı aslında da benim tarzıma göre e, bayağı da kısa bir video oldu. Of, çizmem. Ayakkabımı getirdim ben ya. Ayakkabımı getirmemişim herhalde. Aynen getirmemişim. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şu kanala da abone olmayı unutmayın kardeş. Bak hala on bir biniz. Ee, inşallah yıl bitmeden bir on beş bin falan oluruz. Tabi bunun için benim video çekmem lazım. Uzun bir ara video çekemedim. Niye? Bilenler, takip edenler Facebook'tan, Instagram'dan bilir ki vallahi çok hastaydım. Böyle bir ay bu pancarı sökerken böyle yata kalka e, bir pancar söktük. Ateşim vardı, sesim zaten gitti. Öksürmekten burnumu damarı çatlamış. Öksürdüğüm zaman böyle burnumdan affedersiniz kan dökülüyordu. Yani hakkınızı helal edin. Ama pancarın kilolarını vesairelerini de söyledik. Muazzam. İşimizin başındayız. Allah'a çok şükür, hamdolsun. Bu arada biraz da zayıfladım. Pancar beni zayıflattı. Spora başlayacağım sağlığım için. Ee, sigarayı bırakmak istiyorum. İnşallah bir de onun için savaşacağım bu sene. Yani bırakabilirsem çok iyi olacak. Çünkü artık rahatsız etmeye başladı. Yani önce pek aramıyordum ama işte yaş ilerledikçe demek ki gerçekten fark oluyor. Yani bunu söyledikleri zaman gülüyordum da gerçekten fark oluyor. Yani bundan on sene önceki halimi düşünüyorum. Hemen hemen askere gittiğim zamanlar. Yani inanın vallahi billahi yorgunluk neymiş, o kelimenin anlamı karşılığını neydi o hiç bilmiyordum. Şimdi yoruluyorum artık, bacaklarım ağrıyor. Bir de şu kafamın içi o kadar dolu ki arkadaşlar, böyle bir türlü boşaltamadım. Yani hep bir düşünce, hep bir stres. Ya şu kanalda dört yıl önce videolarım var bak. Hep böyleyim. Hep böyle smiley gülüp duruyorum ortalıkta. Neşem varmış. İnan şu an pek neşem yok. Biraz da hayatın e, sürüklediği gibi ilerliyorum şu an. Normalde çok plan program yapan biriyim ama bazen tutmayınca çok canım sıkılıyor. O yüzden bir süredir plan yapmıyorum. Hayat beni nereye evirirse o tarafa doğru yol almaya çalışıyorum.
İyiyim ama çok şükür. Vallahi iyiyim. Ee, kendimi motive etti aslında. Şu arabayı almak bile beni motive etti. Yani çalışmamızın karşılığını almak, mükafatlandırmak kendimizi gerçekten çok güzel. Ee, Allah herkese hayallerini gerçekleştirmeyi nasip etsin. Ben hayal çizgime, hayal listeme bir çizik daha attım. Umarım sizler de atarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kafanızı şişirdim. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz.